Herkese merhaba. Bugün sizlere Geely markasının elektrikli Geome Panda Knight modelini tanıtacağım. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda, tasarım olarak off-road karakteriyle karşımıza çıkan model üç bin yüz otuz beş milimetre uzunluğa, bin beş yüz altmış beş milimetre genişliğe, bin altı yüz elli beş milimetre yüksekliğe ve iki bin on beş milimetre aks mesafesine sahip. altmış dokuz litre olan bagaj hacmi arka koltuklar katlandığında tavana kadar sekiz yüz litreye kadar çıkıyor ve böylece otomobille büyük valizlerde taşınabiliyor. Aracın ağırlığı ise sekiz yüz yedi kilogram olarak karşımıza çıkıyor. Aracın içine baktığımızda suni deri ve kumaş karışımı döşemeler bulunan araçta dokuz nokta iki inç renkli gösterge paneli, sekiz inç dokunmatik multimedya ekranı, iki kollu direksiyon simidi ve orta konsolda döner vites seçici dikkat çekiyor. Multimedya sistemi için Bluetooth ile kablosuz akıllı telefon bağlantısı ve mobil uygulama ile bazı fonksiyonlara uzaktan erişim gibi özellikler de mevcut. Geely Geome Panda Knight modelinde kırk bir beygir maksimum güç ve yüz on newton metre maksimum tork üreten sürekli mıknatıslı senkron motor kullanılıyor. Bu motor aracı yüz kilometre hıza ulaştırabiliyor ve gücü arka tekerleklere iletiyor. Goiton kaynaklı lityum demir fosfat batarya, minik elektrikliye C L T C normuna göre iki yüz kilometreye kadar sürüş menzili sağlıyor. üç nokta üç kilowatt ile şarj edilebilen bataryada ayrıca yirmi iki kilowatt hızlı şarj desteği de mevcut. İkinci seçenekte bataryanın yüzde otuzdan yüzde seksen doluma ulaşması yaklaşık yarım saat sürüyor. Geome Panda Knight Çin'de yedi bin dört yüz dolardan satılıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.